Devam ediyoruz. Burcu Aksoy, Çocuğum, İşim, Eşim, Peki ya Ben adlı kitabını okuyucuyla buluşturdu. Kitapta 9 farklı kadınla yapılmış röportajlar yer alıyor. Şimdi kitabın hikayesini dinleyelim.
Burcu Aksoy'un kaleme aldığı Gökkuşağı Renginde Şehirli Kadın Sohbetleri serisinin ilk kitabı Çocuğum, İşim, Eşim, Peki ya Ben raflardaki yerini aldı. Burcu Aksoy kendi gibi çalışan kadınların hayatında farklılık yaratabilmeyi amaçladığı kitabının hikayesini bu ülke izleyicileriyle paylaştı.
Kitabımın ismi Çocuğum, İşim, Eşim, Peki ya Ben? Kitap 1 Ekim'de raflarda yerini aldı ama tabii bunun 3 yıl öncesinde başladı aslında kitap fikri. Ben çok yoğun çalışan bir yöneticiyim. Gerçekten işte bütün lansmanlar, basın toplantıları, çok yoğun bir iş tempom var. Fakat bununla beraber aynı zamanda anneyim. Şu anda 6,5 yaşında bir kızım var ve işte ev hayatı, evlilik hayatı, iş hayatı, kariyer, evdeki düzenin oturtulması, kızımın okuluyla ilgili bütün şeyler derken bir gün gemi gitmez oldu. Ve ben kendime şu soruyu sormaya başladım deyim. Kızım 2,5 yaşındayken onun okulundan bir toplantı talebi geldi ve bir yaşantı grubu olduğuna dair bir bilgi verdi ve benim de katılıp katılmayacağım soruldu. Ben tabii ilk defa hani kızıma ayırdığım bir vakit dışında kendime bir vakit ayıracağım için önce bir kabul etmedim ama sonradan kabul ettim ve iyi ki gitmişim gerçekten. Orada fark ettim ki aslında benim gibi bir sürü anne var. Benim gibi bir sürü çalışan kadın, çok yoğun tempoda, işte hiçbir şeye yetişemeyen, hiçbir şeye gerçekten dört dörtlük olamayan bir sürü kadın var ve fark ettim ki aslında benzerlikleri fark etmemiz beni çok rahatlattı. Sonra ben bir süre gittim bu yaşantı grubuna ve sonra kitap fikri ortaya çıktı.
Röportajlardan oluşan kitap 9 farklı kadının gerçek yaşamlarından kesitler sunuyor.
Kitap 9 tane kadının hikayesini anlatıyor. 9 tane kadının röportajları var içinde. Hiçbirinin gerçek ismini kullanmadım çünkü bana yaşamlarının en özelini anlattılar. Onun için farklı farklı isimler verdim. Birinin adı Bayan Anne, birinin adı Bayan Üretken, birinin adı Bayan Kariyer. Aynı zamanda bu kitap Üç farklı bölümden oluşuyor. Üç farklı temele oturmuş durumda. Çocuklarla ilgili kısım var, kendimizle ilgili ve kariyerimizle ilgili kısım var ve eşlerle ilgili kısım var. Yani sadece anneleri anlatmıyor. Aslında eşlerin de okuması gereken bir kitap.
Kendi hayatından da bir bölümün yer aldığı kitabında Burcu Aksoy, kadınların yoluna ışık tutmayı amaçlıyor.
Hepimizin temelde o kadar çok benzerlikleri var ki onun için birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Bu kitabın esas ana çıkış amacı da bu zaten. Yani kadınların yoluna ışık tutmak. Çünkü bir sürü hayatta beklentilerimiz var, farkında olduğumuz şeyler var, olmadığımız şeyler var. Ve bu kitabı okuyan kadın gerçekten kendi hayatından çok büyük parçalar bulacak, buna eminim. Sadece kadınlar değil, erkekler de aslında "Aa, benim eşim böyle gerçekten" diyebileceği bir kitap.
Çocuğum, İşim, Eşim Peki ya Ben, Sinus Yayınları etiketiyle raflarda.